Evet dostlar. Bayağı bir yol kat ettim. Bakalım kaç adım atmışım şimdiye kadar. 9000 pardon 11.107 adım atmışım. 11.115 pardon 11.115 adım atmışım buraya kadar. Yolda birazcık alıç denk geldi. Bunlar son meyveler. Biraz alıç buldum. Bayağı çok dolaştım. Böyle ara ara da çay içiyorum. Kalan son çayımı da burada içeceğim. Evet, kalan son çayımı da burada içeceğim. Bundan sonra yavaş yavaş köye doğru gideceğim. Ara sıra dürbünüm var. Dürbünümle sağa solu <clears throat> gözetliyorum. Çok güzel oluyor. Gidemediğim yerlerde dürbünle görüyorum. Manzara harika. Gerçekten harika. Özlemişim buraları. Çünkü benim çocukluğum bu dağlarda geçti. O yüzden bu dağları çok iyi biliyorum. Hem bir yandan da hasret gideriyorum. Evet, bir ileride alıç ağacı var. Bakacağım. Çok güzel kırmızı kırmızı gözüküyor. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Orada. Orada da alıç ağacı var. Şimdi bir de ona bakacağım.